Kaç kere ben mesela yanlış şeyler söyledim şirkette. Şu bu projeyi kapatalım dedim. Şunu yapmayalım, bunu böyle yapalım. Hazreti Ömer bir zamanlarda halife olduğu dönemlerde bir yaşlı kadın diyor ki sorguya çekiyor. Nereden geldi bu? Temelin ne diyor? Şirket küçükken bir yanlış yapıyorsunuz, 10 bin dolar kaybediyorsunuz. Ama şirket büyüdükçe <laughs> bir adım yanlış atıyorsunuz. Milyonlarca dolar kaybediyorsunuz. Zarar ediyorsunuz. Benim yol arkadaşlarım bunlar. Maaşörüm, benim çalışanım falan filan, öyle bir düşüncem yok. Hiçbir zaman ben alınmadım arkadaşların sen yanlışsın dediği zaman. Yanlışın neresinden dönebilirse kar. Karlı kim çıkıyor burada? Herkes zarar mı gördü mü? Herkes karlı çıkıyor buradan. Mesela normalde yani şirketleri yönetmeyle devletleri yönetme ortasında çok büyük ortaklıklar görüyorum mesela. İnsanlar özellikle tiranlarda, özellikle diktatörlerde, özellikle ben olmazsam olmaz, ay bana bak, maşallah, barakallah, ben yöneticiyim, yani bu şirketin kurtarıcısıyım, ben işte devlet başkanıyım, bu devlet benimsiz ayakta kalamaz. Böyle şeyler yani. İnsanlar böyle yanlış düşüncelere girebiliyor ve bu enaniyet, ego, narsistik düşünceler o insanı da batırıyor. Ne yazık ki o devleti de batırıyor. Ne yazık ki o şirketleri de batırıyor. Bu arada birçok insan mağdur oluyor. Aslında yanlışın neresinden dönebilirse kar. Mesela bunu ben daha önceden çocukken okumuştum. Hazreti Ömer bir zamanlarda halife olduğu dönemlerde diyor ki yani mihri hakkı çok yükseldi diyor. Çok fazla mihir istiyorsunuz diyor. Yani gençler evlenemiyor ya. Parası yok, evlenemiyor diyor. Hutbe veriyor, diyor ki mihir istemeyin, biraz düşük isteyin diyor. Hani tam olarak ben uzman olmadığı için bu konuda sadece böyle mecazi olarak anlamını söylüyorum. Sonra hutbe veriyor Hazreti Ömer Efendimiz. Sonra yaşlı bir kadın diyor ki hey Ömer diyor, bizim bilmediğimiz bir ayet mi var? Duymadığımız bir hadis mi var? Yoksa sen bunu kendin mi söylüyorsun diyor. Şimdi düşünün yani Allah'ın peygamberinin halifesi değil mi? Yani Pers'i yıkmış, şey yapmış bir sürü. Yani şimdiki şeylerde süper power dediğimiz Amerika gibi işte devletlerin başkanı yani. Bir yaşlı kadın diyor ki sorguya çekiyor. Nereden geldi bu? Temelin ne diyor, tamam mı? Orada şimdiki devletlerin reisi ne diyor? Şimdiki insanlar olsa, şirketler, şirket başkanı olsa dese ki CEO'su, sen kimsin ya? Ben bu işini okudum. Ben business school'a gittim ya. Sen kimsin? Sen mi daha iyi bilirsin benden? Diyebilir mesela CEO olursa. Ya da devlet başkanı olursa kadını hemen hapse attırabilir. Sen kimsin beni sorguluyorsun? İşte teröristsin, bilmem nesin, şucusun, bucusun deyip bu kadına şey yapabilir. Ama orada Hazreti Ömer Efendimiz öyle güzel bir örnek göstermiş ki orada bir süper güç, süper power'ın, süper devletin diyelim bir başkan olarak, bir halife olarak hemen orada yaşlı bir kadına karşı yanlışını kabul ediyor.
Ve çocukken bu beni etkilemişti. Ve burada hani ben bunu aslında böyle Allah rızası için böyle falan filan değil de tabii ki Allah rızası için yapıyoruz ama ben kendi çıkarım için de yapıyorum yani. Çünkü şirketimin büyümesini <laughs> istiyorum, batmasını istemiyorum mesela. Kaç kere şirkette mesela biz arkadaşlarla proje üretiyoruz. Ondan sonra bir karar veriyoruz. Yani şöyle bir şey öğrendim. Şirket küçükken bir yanlış yapıyorsunuz. Yani 10 bin dolar kaybediyorsunuz, tamam mı? Ama şirket büyüdükçe <laughs> bir adım yanlış atıyorsunuz. Milyonlarca dolar kaybediyorsunuz yani. Zarar ediyorsunuz. Yani illa da benim yaptığım her şey doğrudur demek de bence aslında bir insanı tiranlığa, bir insanı firavunluğa götüren bir şey. Bizim yani arkadaşlarım ben mesela şirkette çalışan arkadaşların hepsi vasıflı arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Bir de niyetlerinin iyi olduğunu çok güveniyorum bu arkadaşlara. Hani benim yol arkadaşlarım bunlar. Yani ben bizim o sen maaş veriyorum benim çalışanım falan filan öyle bir düşüncem yok. Öyle olduğu için hiçbir zaman ben alınmadım arkadaşların sen yanlışsın dediği zaman. Böyle bir duygu yaşamadım aslında. Şöyle kaç kere ben mesela yanlış şeyler söyledim şirkette. Bu projeyi kapatalım dedim mesela. Şunu yapmayalım, bunu böyle yapalım. Dedikçe bizim arkadaşlar öyle bir güzel bir kültür gelişti ki aslında çoğu zaman yani her zaman doğru çıkmıyorum. Yani dışarıdan bakınca bütün şeyleri biz yapıyormuş gibi gözüksek de aslında benim verdiğim bir sürü yanlış kararları şirketteki arkadaşlar düzeltiyor. Bunu böyle yapmayacağız diyor. Şöyle yapacağız diyor. Sağ dedin diyor, sol yapacağız diyor. Kırmızı dedin beyaz yapacağız. Atıyorum burada detaylara girmeye gerek yok. Böyle olduğu için burada şöyle bir mesele var. Buradaki bize karşı bize bizim yanlışımızı söyleyen arkadaşlara biz hani onları cezalandırırsak bu sefer onlar doğrusunu da söyleyemezler yani. O yüzden kaç kere böyle beni yanlış olduğumu anlattılar ve orada ben şey yaptım. Hani arkama ne diyeceğim? Yani onları dinledim arkadaşları. Sonra yanlışımızı kabul ettik. Sonra onların dediğini yaptık. Sonra şirket gittikçe büyüyor. Şimdi karlı kim çıkıyor burada? <laughs> Herkes zarar mı gördüm? Herkes karlı çıkıyor buradan.